Keşkül nedir? Sevdiğimiz bir tatlıdır. Doğru mu? Ee, bir tatlı ismi keşkül. Keşkül aslında e, bu kabın adıdır. Nedir bu kap? Bakın içine bir şeyler konulabilecek bir cisimdir bu. Bu dervişlerin boyunlarına e, astıkları e, kabın adıdır aslında keşkül. O yüzden e, tekke geleneğinde, dervişlik geleneğinde e, bu önemlidir. Hazreti Mevlana şöyle demiş. İstemesini bilmezsen vermesini de bilmezsin. O yüzden dervişler önlerine, arkalarına bu heybeleri bazen asarlar, bazen keşkülleri e, asarlar ve dilenirlermiş. Bu nefis tezkiyesi yapmak için de önemli bir şey. E, isterlermiş, esnafa giderlermiş, derlermiş ki biz dervişiz, bize verin. E, düşünün, çok üst bir konumdan geliyorsunuz. Fakat derviş olmaya karar verdiğiniz zaman adeta dilendiriliyorsunuz. Bu nefis tezkiyesi için tekkelerde önemsenmiş ve başkasına e, vermeyi öğrenmek için istemeyi bilmeniz gerekir demiş Hazreti Mevlana. Bu yüzden dervişlik geleneğinde keşkuller böyle önlerine e, asılır. Keşkül bir kabın adıdır. Peki nasıl tatlı adına dönüşmüştür? O da şöyle olmuş. E, Keşkülül fukara, fukara keşkülü e, adı verilen e, bu kapların içine dervişleri sevindirme adına eskiden e, tatlılar e, konarmış. O yüzden e, yapılan e, o süt tatlısı bunun içine e, konularak verilince e, bu kabın adı zamanla o tatlının adıyla birlikte anıda gelmiş. O yüzden bakın keşkülü fukara e, olarak e, bu tatlı bir zamanlar biliniyor iken e, bugün bu kap unutulmuş artık. Dervişlerin boyunlarına astıkları bu kap unutulmuş. Onun yerine keşkül tatlısı tatlı olarak hep günümüz Türkçesinde de kullandığımız bir kelimeye e, dönüşmüştür. Buradaki başlıklar e, bakın farklı tarikatların başlıklarıdır. Böyle canlı her yerde göremezsiniz. E, mezar